Hiç düşündün mü? Neden Peygamber Efendimiz denince akla hep gül geliyor? Çünkü bizim kültürümüzde gül, güzelliğin ve zarafetin sembolü. Tasavvufta ise gül, onun nurunu, rahmetini ve merhametini hatırlatan bir işaret. Ama bir şeyi unutmamak gerekir. Gülü peygamberimize benzetmek onu yüceltmez. Asıl gül böyle bir benzetme sayesinde değer kazanır. Çünkü üstünlük gülde değil, nebiler nebisi olan o yüce zattadır. Aslında her benzetme onun güzelliği karşısında eksik kalır. Ve ilginç bir gerçek, gül kokusundaki geraniol molekülü beyinde huzur ve dinginlik sağlayan bölgeleri harekete geçiriyor. Yani gül kokusunun verdiği huzur gerçekten bilimsel. Belki de bu yüzden onu anarken gönlümüzde bir gül açıyor. Hem rahmeti hatırlatıyor hem de kalbimize Allah'ın verdiği o derin huzuru.